Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fox TV'nin yeni dizisi Kirli Sepeti'nde İlkgül karakterini canlandıran Aleyna Özgeçen'i tanıtacağım. Aleyna Özgeçen kimdir, kaç yaşındadır, nerelidir, hangi dizilerde oynamıştır? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Aleyna Özgeçen, 10 Eylül 2003 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Ortaokul döneminde oyunculuk yapmaya başlayan Aleyna Özgeçen, Nuran Zengin Oyunculuk Atölyesi'nde kamera önü oyunculuk eğitimi aldı. İlk dizi oyunculuğu deneyimini 2016 yılında 100 Yıllık Mühür dizisiyle yaşadı. Bu dizide genç bir kızın maceralarını anlatan bir hikayede yer aldı. 2018 yılında ise sinema dünyasına adım attı. Müslüm filminde Cediye karakterini canlandırdı. Bu filmde Türk müziğinin efsane ismi Müslüm Gürses'in hayatını anlatan bir dramda rol aldı. Filmdeki performansıyla beğeni toplayan Aleyna Özgeçen, aynı yıl Gülperi dizisinde Bedriye karakterine hayat verdi. Bu dizide Nurgül Yeşilçay ve Timuçin Esen'in başrollerini paylaştığı bir aile dramında yer aldı. 2020 yılında ise Zemheri dizisinde Elvan karakterini oynadı. Bu dizide Alperen Duymaz, Ayça Ayşin Turan ve Caner Cindoruk'un rol aldığı bir aşk ve intikam hikayesinde yer aldı. Dizideki rolüyle dikkat çeken Aleyna Özgeçen, aynı yıl Netflix'in orijinal filmi Beni Çok Sev'de Yonca karakterini canlandırdı. Bu filmde ise genç bir kızın aşk hayatını anlatan bir romantik komedide rol aldı. 2022-2023 yılları arasında ise Gecenin Ucunda dizisinde Yasemin karakterini oynadı. Bu dizide Neslihan Atagül, Kadir Doğulu, Bestemsu Özdemir ve Sarp Levendoğlu'nun rol aldığı bir gerilim ve polisiye hikayesinde yer aldı. Dizideki rolüyle izleyicinin beğenisini kazanan Aleyna Özgeçen, şimdilerde ise Fox TV'nin yeni dizisi Kirli Sepeti'nde İlkgül karakterini canlandırıyor. Kirli Sepeti dizisinde İlkgül, annesi Songül'ün gururudur. Songül'ün tüm emeklerinin sonucu üniversiteli olmuş, düzgün bir genç kızdır. Annesinin çalıştığı evde onunla birlikte yaşar. Ara sıra ev işlerinde annesine yardımcı olur ama kendisini asla bir çalışan olarak görmez. Annesinin işini yadırgamasa da hem kendisine hem de annesine ikinci sınıf vatandaş gibi davranılmasına tahammül edemez. Bu tahammülsüzlüğünü, öfkesine yenik düştüğü bazı zamanlarda annesine farklı yansıttığını ve asıl ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapanın kendisi olduğunu farkına varamaz. Bu durum anne kız arasında zaman zaman sorunlar doğurur. En iyi arkadaşı Meryem'in ölümü İlkgül'ü çok sarsmıştır. Yaşadığı evin hanımının oğlu Ahmet'i hep uzaktan sevmiştir. Aleyna Özgeçen, oyunculuk kariyerinin yanı sıra sosyal medyada da oldukça aktif bir isimdir.
Instagram'da 1,5 milyon takipçisi bulunan Aleyna Özgeçen, hayatından kesitler, dizi setlerinden fotoğraflar ve güzellik ipuçları paylaşıyor. Ayrıca YouTube kanalında da zaman zaman vloglar yayınlıyor. Aleyna Özgeçen, güzelliği, yeteneği ve sempatikliğiyle Türk dizi ve sinema sektörünün gelecek vadeden isimlerinden biridir. Başarılı oyuncu Aleyna Özgeçen'i daha yakından tanımak için bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.